Arkadaşlar, kedim olursa nasıl olur provası yapıyorum şu anda. Ben böyle battaniye altına girince o da beni rahat bırakmaz herhalde. Şimdi bu nereden çıktı diyeceksiniz. Ben yıllar yılı işte kedi besleyenlere, kediyle yaşayanlara falan laf etmişimdir. Ondan sonra yalnız insanların kaderidir kedi sahiplenmek ya da kedi almak demişimdir. Ama şu anda her büyük konuştuğum şeyi yediğim gibi kedi alsam mı eve acaba diye bir düşünce hasıl oldu bende son zamanlarda. Ama bilemiyorum, tüyüyle, bakımıyla falan uğraşabilir miyim? Bir de her tarafı tırmalıyorlar. Çok seviyorum lütfen. Kedi severler beni kınamasın ya da kızmasın. Ben dediğim gibi sadece kendim yapabilir miyim diye düşünüyorum. Çünkü büyük bir sorumluluk bence. Yani bir de bir şey olursa arkasından üzülmek de var bu işin. Bilemedim yani. Öyle. Şu anda ne mi yapıyorum? Aile dizisini seyrediyorum. Bu sezon izlediğim tek dizi. Şu gelin maaşı olayı çok bomba oldu yalnız. Kız 10 bin doları kabul etmiyor yani. Deli midir nedir? Aslında ben patent telif hakkı falan olmasa şurada size acayip dizi film yorumlarım yani. Ama işte kısmet. Hadi videomun devamını da izleyin. Çok çok izleyin, olur mu? TikTok kanalını da takip edin. Takipçi sayım
Geldin Devinciğim.
Hoş bulduk. Bugün hesabıma gelen para sizin talimatınız mı?
Talimat demeyelim, onayım. Sordular, onayladım.
Hülya Hanım, siz şaka yapıyorsunuz herhalde bana, değil mi? Öyle düşünüyorum.
Niye, az mı yatmış? Tolga, 10.000 değil miydi?
Evet, evet hanım.
E dolar kaç lira ki, düştü mü?
Hülya Hanım, sizin amacınız ne ya? Ben sizden böyle bir şey istemedim ki.
Kızım, lazım olursa bir gün kullanırsın. İstersen kullanmazsın yani. Ay iyilik de yaramıyor artık kimseye ya.
Ama yaptığınız her şeyin üstüne de iyilik yapıyorum diye kapatamazsınız Hülya Hanım ya.
Ne oluyor ya size yine?